Bir Bilgi kanalımıza hoş geldiniz. Alından öpmek ve epifiz bezi. Bu fotoğrafı gördüğümde çok şaşırdım ve duygulandım. Gözlerim dolu dolu oldu. Ve ilk aklıma gelen Resulullah Efendimizin çocuklarınızı alnından öpün tavsiyesi geldi. Ve bu vesileyle bir kez daha modern tıp bu tavsiyenin de boşuna olmadığının altını çizmiş oldu. Belki bunu sünnet olarak yapmayanlar bir gün her sünnetin aslında insanlığa bir öğreti olduğunu anlamış olurlar. Görmeden, bilmeden yaptıklarımız, bize aktarılan bu güzellikler bizim fıtratımızda yerleşmiş ama zamanla gelenekselleşmiş ve gerçek mahiyeti unutulmuş gibi. Bir bebek ve bir anne var buradaki resimde ve bu annenin bebeğini alnından öperken çekilen MR görüntüsü. Alnınıza kondurulan bir öpücük kimilerine göre basit gelir ama inanılmaz derecede etkileri olabiliyor. Yapması çok kolay. Denemek isterseniz hemen minik bir evlat bulun ya da sevdiğiniz birinin alnına sevgi dolu bir öpücük kondurun. Bu size sıcak duygular hissettirmekte kalmayıp çok daha yoğun etkileri bulunmakta. Bunun nedeni ise alnımız üçüncü gözün, pineal bezin bulunduğu yer olmasıdır. Birini alnından öpünce aslında üçüncü gözlerini öpmüş oluyorsunuz. Dudakların veya yanağın öpücüğünden farklı olarak bu daha samimi, çünkü o kişinin ruhuna dokunup benliğine ulaşıyorsunuz ve farklı duygulara geçiş yaşıyorsunuz. Üçüncü göz varlıklarınızın derinliklerine açılan portaldır ve sizi ruhun en yüksek alemlerine götürebilir. Bu uyanmayı temsil eder ancak aynı zamanda sizin de bir parçanızdır. Doğduğumuz andan itibaren var olan ve hayatın bedeni bıraktıktan sonra da var olmaya devam eden görünmez bir varlığıdır. Biri sizi alnınızdan öptüğünde içinizde derin bir aydınlanma hissi uyanır. İyi geceler öpücüğünü alına kondursak uykuya kolay geçişi sağlıyor. Aynı zamanda sizi güvenli ve mutlu hissettirir. Ve annelere birkaç tavsiyem. Eğer çocuklarınız sürekli ağlıyor, huysuz ve sinirli ise sakinleşmesi için alnından sevgiyle bol bol öpün. Çocuğun basireti açılır, akli melekeleri açılır, hafızası güçlenir, zihni arınık olur. Büyüme hormonu dengeli olur, moral ve motivasyonu tam yetkin olur.
Çocuğun benlik gelişimine katkısı olur. Bilinçaltı korkuları azalır, kendilerine olan özgüvenlerini yerine getirir. Hissettiği bu güven ve huzur sebebiyle de uyku verimi artar. Sözünüzü de dinler. Sizi üzecek bazı davranışları yapmazlar ve büyüdüklerinde başarılı birer birey olurlar biiznillah. Çünkü alnımızın tam ortası kişinin zihin odaklanma makamıdır. Resul-i Ekrem Efendimiz çocukları her zaman alnından öpmüştür. Ve günümüz psikologları ve bilim insanları da aynen bunu onaylamaktadır. İşte Efendimiz bunu 1400 küsür yıl önce biliyor ve uyguluyordu. Yaptığı her işte binlerce hayır ve hikmet bulunan bir peygamberimiz var elhamdülillah. Sonsuz salat ve selam o iki cihan rehberimizin üzerine olsun. Amin.